Mustafa abi.
Efendim abi.
Abi çayımızı içtik.
Allah razı olsun.
Koltuğumuzu aldık. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar.
Görüşürüz abi.
Nereye gidiyoruz? Şimdi bir öğretmen ile bir öğrenci bayanını almaya gidiyoruz. Türk bayan. Bunlara ne yapacağız? Gidince hep beraber gideceğiz. Tekrar hayırlı işler. Rahatsız ettik, kusura bakma Mustafa Bey. İyi akşamlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, şu an Karakış'tayız.
Bayağı.
Karakış'tayız. Klimayı kapatalım. Evet, klimamız açık. Evet. Heh. Arabanın çekişi bile fark ediyor. bir nokta sekiz abi bu, bin sekiz yüz motor, bin sekiz yüz cc yani.
Evet.
Burada bin sekiz yüz cc demiyorlar, bir nokta sekiz diyorlar.
Evet.
On punta oito. Her neyse abi. Bizim Keremler de bu araba çok yakıyor dese de benim işimi bu araba görüyor, başka bir araba görmüyor. Yani bu tip derken burada Volkswagen kedi yoktur Yusuf abi.
Hı hı.
Ee, burada Florina var, orada beş kuruş etmez zaten, o da, o da Fuat zaten. Küçük yani, bu Florinalar küçük. Benim işimi bu görüyor.
Evet.
Zaten ben günlük bu arabadan <clears throat> bu arabadan otuz beş kilometre sürüyorum. Şimdi çarşıya gidiş geliş otuz beş kilometre. Daha çatlasın kırk olsun. bin iki yüz kilometre yapıyorum ben bu arabadan aylık. bin kilometre bundan yapıyorum. bin kilometre öbür arabada aylık iki bin kilometre yapıyorum. Yani diğer arabaları beş yüz beş yüz kullanıyorum. Bunda bin kullanıyorum. Toplamda iki bin ediyor. Yani benim işimi görüyor yani. Kliması var, hidrolik, otomatik camları, alarmı var. Ya benim için yeter. Vallahi bir Mercedes'in, bir B M W'nin olmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Biz Türk insanları olarak aşırı lükste, aşırı doyumsuzluğa mücadele ediyoruz.
Gösterişe meraklıyız abi aslında.
Abi bundan kaybediyoruz. Ya az önce sana evi gösterdim ben, değil mi? Ne gösterdim abicim? Aylık kirası iki bin riyal dedi, değil mi?
Aynen.
bin altı yüzmüş, iki bin liraya çıkmış. Benim evlerimin kirası üç yıldır belli, fiyatı aynı. Biz bir türlü zam yapmadık da ya, zam yapmıyorum da üstüne bir de para veriyoruz. Evet, gökten yağıyor abi.
Evet.
Neyse arkadaşlar, şunu da demek istediğim şu. Lütfen Allah rızası için kardeşim bak, kendinize hakim olun, kendinizi tutun. Bu gösteriş sevdasından, bu aşırı lüks sevdasından, şu anki sizin yaşadığınız lüks yaşamın içerisinde olduğunuzun farkında olmadığınız için ve de aşırı tüketim, aşırı tüketimdesiniz dostlarım. Yemin ederim ki aşırı tüketimdesiniz. Ya şimdi şöyle bir şey var. Mesela adamın biri var, e, otuz sene iktidarda olur, kırk sene iktidarda olur ama adam kazanıyordur, iktidarda, iktidardadır. Ama adam kazanamaz, yirmi yıl muhalefette olur. E, o, o şimdi kim şey olur abicim? E, tek adam olur. Kazanan mı tek adam olur, yoksa kazanamayıp da yirmi yıldır böyle kaybeden mi iktidarda olur?
Kazanamayan. Kazanamayan. Kazanamayıp koltuğu bırakmayan abi.
Koltuğu bırakmayan da e, diktatör olur değil mi?
Evet.
Bana göre kazanamayan diktatördür.
Aynen.
E, aynı. Her neyse, değişim değişim diyeceksin.
Madem değişim değişimdi, yani kendini de değiştirmesi lazım.
Değişim olacak. Yani bu hayatta da kendini değiştireceksin arkadaşlarım. Şimdi buradaki demek istediğim olay şu. Evet.
Lütfen bak şimdi nasıl bir insanın annesi babası yaşıyorken kıymetini bilip de öldükten sonra ah annem ah babam diyorsun ya. Bu da böyle. Ya içmeyin şu sigarayı, içmeyin şu zıkkımı, içmeyin ya. Düşkün olmayın karıya kıza. Kardeşim bekarsanız bir kişiden çıkın, evliyseniz bir kişiden çıkın. Olayın hepsi bu.
Evet.
Ya benim, ben kendimden bir örnek veriyorum.
Hayır, evliyken bir kişiyle çıkılmaz.
Hayır, evliyken eşinle bir, bir eşlilik yap-, yapacaksın diyorum.
Evli eşinle eşinle eşinle. Aynen aynen. Aynen.
Eğer bekarsan da bir sevgilin olsun, ondan da evlenirsin.
Aynen. Aynen aynen.
Anlaşamazsan da ayrılırsın.
Aynen. Aynen.
Ona demek yani tek eşlik, tek dostluk, tek sevgililik, tek arkadaşlık olsun.
Aynen aynen. Aynen aynen. Çok mantıklı yani.
Onu demek istiyorum yani.
Aynen aynen aynen.
Ben sana demiyorum ki sevgili olma, dost olma, arkadaş olma, e, evlenme, bekar kalma.
Aynen.
Benim şuradaki demek istediğim, bir şeyi yapıyorsan bir telefon kullan, bir sevgili yap, bir, e, ha, e, bir kişiden evlen, bir arkadaşın olsun, bir sevgilin olsun.
Aynen.
Onu demek istiyorum yani.
Aynen aynen. Doğru abi.
Ben, ben kendimden neden bunu, ben şunu bir huyum var, benim çok takdir ediyorum. Tamam mı? Ne abi? Şu manzara nasıl abi?
Çok güzel. Güzel abi. Gerçi Brezilya'nın şeyi çok güzel abi.
Mükemmel bir manzara.
Yeşili çok var abi yani.
Evet.
Nereye gidersen merkeze de gitsen gene yeşil denk geliyorsun abi. Buluyorsun abi. Hani yeşilden vazgeçmemişler.
Evet. Size yolu göstereyim arkadaşlar. Bu arada yanımdaki Yusuf abimiz e, yirmi gün sonra Türkiye'ye gidecek. Allah kısmet ederse inşallah da e, işi gücü rast gelsin. Geldi.
İnşallah. Yolu göster abi.
Misafirimiz oldu. Yolu göstereyim. Heh, tamam arkadaşlar. Yol gerçekten çok mükemmel. Ben burayı çok seviyorum. Gerçi benim bulunduğum bölgenin her tarafında böyle yeşillik, mis mis kokuyor. Çiçekler, tropikal meyveler.
Aynen.
Ya hepsinden genel olarak yemiyorsun, aramıyorsunuz Yusuf abi bu tropikal meyveler diyoruz ya.
Evet.
Ya yediğimiz meyveler belli başlı. Elma, portakal, mandalin, karpuz, e, ananas.
Belli aynen. Evet.
Ya geçen gün gördüm ananas aldık, bir hafta bekledik yeşillensin diye değil mi?
Aynen. Aynen.
Onun da yarısı çürümüştü.
Aynen. Ama lezzeti güzeldi abi yani.
He. Güzel, şimdi Allah var.
Aynen.
Şimdi ucuz pahalı diyemem arkadaşlar. Kimisi burada şey çok ucuz, burada çok ucuz. Kimi şeyler Türkiye'de çok ucuz. Hala o pahalılara rağmen daha bazı şeyler ucuz. Tamam demiyorum ki. Mesela e, et burada ucuz, tavuk pahalı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Ya çünkü burası etin de tavuğun da ülkesi de dünyası da merkezi de ana yeri de burası yani. Arjantin, Latin Amerika yani genel olarak söylüyorum. Burası Yusuf abi. Ee, görüyor musun abi arada fosfosu?
Gördüm, çok güzel.
Burada çok fosfos var. Bizim arabamız da şimdi e, bakımda elli üçe bar yağ yapmış.
Fransa Fransa şey yapmış.
Dediğim gibi yani şunu demek istiyorum. Lütfen bak tavsiyelerimi arıyorlar, ediyorlar. Bana yazıyor bir tanesi araba ben demiş e, telefon tamircisiyim, iPhone tamircisiyim. Tamam güzel kardeşim sen iPhone tamircisisin de. E, bak görüyor musun polisler sağda yavaş gidiyorlar ki arkadan plakalara bakmak için. Böyle bugün giderler böyle burada.
Ee, gelebilir miyim? Abi senin Portekizcen yok, şunun yok, bunun yok. Bunun kalacak yeri var, gidecek yeri var. Portekizce öğrenmem var değil mi? Yani bir sürü sorumluluk yani. Ya acıyorum, üzüyorum, üzülüyorum yani, anlatabildim mi abicim? Üzülüyorum. Ya gelse diyeceğim, bu sefer bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi kalacak derken bir sürü yer oluyor değil mi? Yani demek istediğim olaylar şu hacı abi. E zaten aşağı bir tane telefon tamircisi de koyabiliriz hacı. Hacı abi oraya değil mi? Bizim dükkanın oraya gir, aşağıya aşağıya.
Aynen. Evet biliyorum biliyorum. Biliyorum orayı.
Bizim kabak dükkanın oraya girişi oraya telefon tamircisi olabilir.
Biliyorum. Çok güzel olur ama. Olur ya.
Giriş olur, çıkış olur değil mi? Dükkanda benim parçaları da getiriyorum, götürüyorum en azından. Ama konuşacak şimdi Portekizce birisi lazım orada.
Evet evet. Aynen aynen.
Şimdi e, baskıcı abimiz gelecek. Ona da Portekizce çevirecek birisi lazım olacak.
Hadi hayırlısı. Aynen.
Ya gördün mü abi, burada polis var sağda.
Aynen.
Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Bak bıyıklı, dövmeli hiç fark etmiyor burada abicim.
Hı, küpeli.
Eşarp, eşarplı var, küpeli var, dövmeli var.
Aynen.
Yani burada dostlarım, dedim ya bak buranın bu gözlükçüyü geçtik az önce arkadaşlar. Bu adam Sao Paulo merkezde yetmiş tane böyle büyük yer açtı. Mesela bu adam gözlükten ne kazanabilir? Tabii ki herkesin bildiği gibi para aklıyor abicim.
Para akıyor.
Para aklıyor. Yoksa o kadar büyük şirketi gözlükte ne yapacak? Ama şu da var. Yerlerin hepsini satın aldı abi. Hiçbiri kira değil. Ne kadar para olduğunu düşünsene. Yani dostlarım cümlemize gelecek olursak örnek veriyorum. Benim bir insanın kendi hayatında düzene sokabilmesi için ilk yapması gereken şeylerden birisi hiçbir şeye bağımlı olmayacak.
Aynen.
Baya, bayana bağımlı olmayacaksın, bir bayanla yaşayacaksın.
Aynen öyle.
İçkiye bağımlı olmayacaksın, sigaraya bağımlı olmayacaksın, telefona dahi bağımlı olmayacaksın. Telefonla vakit bitmez. Vakit bitmez. Telefondan aman ben biraz daha, aman ben biraz daha, aman ben biraz daha dersen akşam olur, sabah olur, hiçbir şey yapamazsın hacı abi. Bunun için buradaki demek istediğim olay şu. Motosiklete bağımlı olmayın, arabaya bağımlı olmayın. İşinize adapte olun, işinizi yapın. İş sizi bulsun. İş sizin peşinizden koşsun.
Aynen doğru.
Yani siz işin peşinde koşmayın. Ben hiçbir zaman iş aramadım. Ben hiçbir zaman e, bayan hatun aramadım. Ben hiçbir zaman araba aramadım. Araba benim ayağıma geldi. Aradığım evleneceğim kişi benim ayağıma geldi. A, alacağım motor benim ayağıma geldi. Niye? Bak ben çok zengin trilyoner bir insan değil. Ben orta halli bir insanım. Yani burada övünmüyorum. Ben olayı size aksettirmeye çalışıyorum. Olayı anlatıyorum. Yani böyle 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 yaparsanız e, sonucu bu olur diye. Burada bak bugün maç olacağından abicim.
Aynen.
Şimdiden yavaş yavaş yoğunluk başlıyor. Akşama maç var ya burada.
Ya sağlaması var. Aynen.
Sao Paulo'nun maçı var. Ee, yavaş yavaş yollarda kapatılmaya başlıyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İleride diyor ki bak burada. Ha maç yokmuş hacı abi. Diyor ki bugün diyor parti var diyor, şov var diyor. Bak gördün mü abi? on üçten sonra diyor burası kapanacaktır diyor bak.
Ha.
on üçten sonra diyor.
on üçten sonra diyor burada kapanacak diyor. E, şov var diyor.
Anladım.
Müzik şovu var diyor abi. E, şov, şov, e, e, festival gibi demeyen de müzik şov var abi.
Festival gibi bir şey var abi. Eğlence, eğlence. Anladım.
Müzik şovu olduğundan dolayı da gördüğünüz gibi abi. Bak gördün mü abicim?
İyi, en azından burada yasaklanmıyor abi. Türkiye'de genelde festivaller, <laughs> eğlenceler yasaklandığı için.
Yok, burada hiç yasaklanmadı arkadaşlar. Burada hiç yasak gelmedi. Yasak değil, biz onu bilmiyoruz burada. Bunlar şov göre-, görevlileri abicim, gördünüz mü?
Evet.
Bu e, kenar saha görevlileri. Bunlar hemen bunların sayfaları var abicim. Bunların sayfaları var. Ee, bunlar şey olur. İnternetten hemen ilan verirler abicim. Eleman lazımdır şu gün şu, şu gün şu gün saatte şu acık para verecektir diye. Adam yoğun kirana satış yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir yasak yoktur. Polis zabıta bunlara hiçbir şey demezler. Burada serbesttir bu bölgede. Biz de şuradan çıkışımızı alıyoruz. Evet. Değil mi arkadaş? Abi Lübnanlı.
Hı.
Şu ünlü bir sanatçının e, şeyi var. Tabi bu sırada burası Sao Paulo Stadyumu olduğu için formaları giymeyi e, kültür biliyorlar burada. Her futbolcunun sahasına örnek veriyorum. Fenerbahçe stadyumunda bir şov olsa Fenerbahçe tişörtü giyiyorlar. Bu onun gibi bir şey abi. Gördüğünüz gibi ayakçılar görüyor musunuz? Evin bahçelerini kiraya veriyorlar abi. Borç araçları.
Hmm, otopark olarak kiralıyor. Anladım.
Otopark, evet, aynen böyle. Ee, zaten biraz sonra yol kapanacakmış. Buradan da geldik. Bu, bu Mustafa abimiz Malatyalı devlet memuruyken e, belediyecilikte çok yolsuzluk yapılıyordu. Ben de dayanamıyordum. Başta gelemiyordum. Amire söylüyordum. Amir de çalıyordu. Müdüre söylüyordum. Müdür de çalıyordu. Tabii biz ne yapıyorduk bu sırada? Ben de istifamı verdim. Çektim geldim dedi. E, yaklaşık e, on yıldır belki de burada. Evli, dört çocuğu var. Eşi Perulu. Bir kız da hemşire oldu. Yaşıyor çok şükür.
Demek ki dürüst belediyeciymiş abi ki ayrıldı yani, dürüst bir insan.
Tabii ben dayanamıyorum Türkiye'de dedi, e, yolsuzluklara, düzensizliğe dayanamıyorum dedi.
Evet.
İstifasını verdi, geldi abi. Yaklaşık on bir on iki yıl oluyor ya, iki bin on birde mi gelmiş? Öyle bir şey olmuş, evet. Ee, üvey kızı vardı. O da hemşire oldu ileri derece. İyi. dört bin lira da maaş alıyor. Allah çok versin. Kendinde bir kızı var. on, on bir yaşına geldi. O zaman demek ki on iki yıl olmuş. Evet. on, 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 on bir yaşında bir kızı var. Burası Pele burada kaldı bir ay öldüğü zaman. Burası Albert Einstein Hastanesi. Ee, İsrail Hastanesi burası abicim, büyük. Büyük İsrail Hastanesi.
Evet.
Buradaki büyük hastaneler zaten yabancıların çoğunun. Özel hastane çok fazla var. Dediğim gibi burada Brezilya'da ben on beş yılda bir tane hastanenin yapıldığını, bir tane kavşağın yapıldığını, bir tane köprünün yapıldığını, bir tane tünelin yapıldığını görmüş değilim. Brezilya'da ekonomisi stabil bir ekonomidir. Stabil ekonomi ne demek diye açıklarsanız, e, açıklarsak bu da şudur. Yani para var ama yatırım yapılıp da para tüketilmiyor. Merkez Bankası Tahmin edemediğiniz kadar aşırı cari fazla veriyor. Yani fazla para, fazla fazla veriyor abicim. Bunu halka dağıtmıyorlar abicim. Ve yatırım olarak da yapmıyorlar. Yatırım yok. Brezilya'da yatırım unutun. Brezilya'da yol yapımını unutun. Brezilya çok güzel bir ülke. Çok cennet bir ülke. Doğal güzellikleri çok fazla. Çok fazla. Gerçekten çok fazla. Bizim Türkiye'mizin nasıl tarihi çok fazlaysa merkezi bir konumda olduğundan dolayı Yusuf abi. Brezilya'da da e, şey çok tarih, tarih demeyelim. Tarih yok Brezilya'da abicim. Brezilya tarihi yok çünkü. Brezilya'nın tarihi ne yapmış? Brezilya yerlilerden oluşmuş bir e, ülkedir. Sonradan gelmişler e, İspanyollar, Portekizler, İspanyollar, Portekizler e, kendi Brezilya dillerini üç dilin karışımından olmuştur. E, çorba gibi bir dildir abi. Mercimek çorbası var ya, türlü.
Ha.
Aynı türlü bir dilden oluşmaktadır. Yani ne sen benim dediğimi anlıyorsun ne ben onun dediğini anlıyorum. Bak burada maymunlar çok fazla var. Geçen gün bir maymun düştü yola ve arabanın üzerine düştü, öldü ya. Üzüldüm ya. Ya hep bir maymunum olsun istemişimdir. Ondan sonra o da düştü, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Burada bir radarımız var. Burası baksan şu yolu görüyor musun abi? Bak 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 bak.
Evet. Gördüm.
Şu yolu görüyor musun abi? Bak. Bak. Bak daha orayı da yeni yaptılar. İki yıldır böyle şurası çukurdu, daha yeni kapattılar. Bir de protokol yolu. Gerçi burası protokol yolu. Ne kadar da protokol yolu olsa sonuçta helikopterden gidip geliniyor abicim. Buraya hiç kimse o belediye başkanlarının, şunların bunların e, araba kullandığını, araç kullanmıyorlar arkadaşlar burada.
Evet. Araçla gelmiyorlar arabayla.
Burada helikopter kullanılıyor. Bu yüzden de protokol yolu da adı sözde protokol yolu. Burası Aylapla'nın yeri gördüğünüz gibi. Aylapla'nın yeri restoranı.
Hı.
Bak görüyor musun? Rest restoran Cozinha diyor.
Evet gördüm gördüm abi.
Aylapla'mız orada.
Bayağı iyiymiş.
Ve otoparkta bura bayağı bir kalabalık oluyor biraz sonra. İçeride e, hem de şey var abicim. E, kum, kum, kum voleybolu oynuyorlar abicim.
Anladım. Plaj voleybolu gibi.
Ha, plaj voleybolu, evet, pardon ben yanlış söyledim. E, burası da abicim günlük bin kişinin ağırlandığı, günlük bin kişinin ağırlandığı. Giriyor, görüyor musun abi kalabalıklığı? Görmüyorum ki abi. Sağa baksana baba.
Abi gördüm de sen çukura <laughs> çukura söyleyeceksin sen çukura.
He. He. Bin kişinin ağırlandığı. Giriş de bin liraya al burada. Kişi başı bin liraya al orası da.
Asgari ücret yani. <laughs>
Evet. Neredeyse asgari ücretin. Yemek abi, sınırsız yemek bin liraya al. Yani Türk parasından göre beş bin beş yüz T L sınırsız yemek yiyorsun abicim. Şimdi nereye gidiyoruz? Evet. Şimdi videomuzu uzatmadan arkadaşlar ablamızın, yani öğretmenimizin ve öğrencimizin yanına gidiyoruz. Onlara bugün ne yapacağız? Hep birlikte göreceğiz. Buraya yaşlı bir Brezilyalı'nın abicim. Odaları tek tek kiraya vermiş. on tane odası var. Öyle öyle kiraya veriyor.
Anladım.
Kapıyı açsana abi şuradan. Elini sok. Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin İlayda abla, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Güliz abla değil mi?
Filiz. Evet.
Öğretmen. Evet, öğretmen. Şimdi normalde arabanın koltuğu yoktur. Bir Türk'ün yanına gittik biz de. Ee, koltuğu aldık geldik. Ama orada gittik çay may içtik. Koltuk yoktu. Bu arabanın koltuğu yok. Benim iş arabam bu benim normalde. Evet. Koltuksuzdu. Öyle orada muhabbet sohbet ediyorken geldik. Önce bir arada çay verelim ablamıza. Direkt şek- şekeri düşsün.
Yolda.
Şekersiz içiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Tahmin ettim.
Ben şekersiz, sen şekersiz.
Şekerimiz var. Üstteki, üstteki bardak.
Şeker istemiyorum.
Bu bergama, bergama çayı.
Hem de bergamotlu.
Bayılırım. Çok teşekkür ederim.
Eğer şeker istiyorsan şeker veya bal da var yani.
İstemiyorum.
Oo, bal.
Ya ben balsız içemiyorum.
Evet. Oo.
Sen de doldur abi kendini.
Aynen.
Evet arkadaşlar çayımızı içiyoruz. Gidelim ondan sonra. Dökme abi, seni bekliyorum ben.
Yok, tamam abi.
Şey, yayında mıyız?
Evet yayındayız. Merhaba de. Merhaba de.
Merhaba.
Biz Mustafa abi var, bir tane Malatyalı abimiz var. O da devlet memuruydu. Ee, o da burada yaklaşık on yıldır belli. Burada o da Malatya Belediyesi'nde çalışıyordu. Şikayet, her şikayet ettiğinde kendi ceza yemiş. Her şikayet ettiğinde kendisi ceza yemiş. Ee, rüşvet şundan çok dönüyor diye, para çarpılıyor diye. Bu zaten istifasını veriyor. Buraya geliyor. O da benim yakın bir komşum. O da bir buçuk iki kilometre ileride. Bak bugün insanlar bak biraz dolaşıyor burada, görüyor musunuz? Normalde hiç insan göremiyoruz. Buranın kirasına ne kadar vermiştiniz abla?
Kiraya mı?
Evet, oda kirasına.
Oo. Kaç oluyor?
Kaç real mı dolar mı?
Yok, lira.
Lira verdiniz. Ha, Booking değil mi?
Ee, Airbnb.
Airbnb. Burada bir Airbnb az aşağıda işte, orası daha güzeldi işte. Önceden haberleşebilmiş olsaydık.
Daha mı güzel? Ama ben görmedim Airbnb'de.
Türk'ün bir Airbnb'i vardı. Çok güzel yer. Hem de Türk'ün.
Ne kadar veriyor acaba?
Türk çayı da vardı, Türk kahvesi de vardı, her şey de var. Türk yemeği de yapıyor. Ee, özellikle Türkleri, ben bütün Türkleri oraya yönlendiriyorum. Ee, o da olmazsa biraz daha uygun e, hali vakti yerinde olan kişiler gelince de e, karşısında İbiş otelleri var. var. O da e, çift kişilik oda iki yüz riyal günlük. Yani iki yüz riyal ne kadar? bin yüz lira mıydı ya? bin yüz T L'ye geliyor. E, kendisinin odaları da var. Böyle hem ucuz odaları var hem pahalı odaları var. İki oda, iki çeşit odaları var. Bir normal öğrenciler için uygun e, hostel şeklinde odalar var. Bir de Booking diye odalar var. Orayı size tavsiye edecektim. Eğer bilmiş olsa, tanışmış olsaydık önceden, ama kısmet tabii ki olan olmuş. E, mıknatıs, mıknatısla çalışan bir metro. Japonya'nın bir kurdu. Japonların on beş yıldır belli bu yapılmadı.
Ve otuz firma ihalesini aldı kaçtı. otuz firma ihalesini alıyor, yapmadan kaçıyor, yapmadan kaçıyor. Yani devlet yatırımıyla yapılırsa böyle oluyor.
Ay yarım mı kalmış? <laughs>
Ama para aktarılmıyor. Stabil bir ülke olduğu için devlet yatırım yapmıyor. Halbuki devletin burayı altı ayda bitirebilecek gücü var. Ya parasız bir ülke değil ki. Ekonomik sıkıntı olan bir ülke değil ki. Ama ve lakin bitmiyor. Bana diyorlar ki Brezilya'da sen e, on beş yılda ne gördün? Hiçbir şey görmedim. Aa, favela gördünüz mü? Favela budur. Bu yolun kenarında yapılmış yüz iki yüz evli bir gecekondu. Köşesinde hemen bak buraya gördünüz mü? Bak sadece küçük bir alan. Bak görüyor musun hala ne kadar kalanlar var. Orada yakında da yapacaklar orada. İlk önce oraya yatarlar orada. Sonra sahip çıkarlar. Sonra öyle gece yıkarlar. Sonra tahta örerler. Sonra beton taş örerler. Gecekondu. Ama onlar düzensiz. Yani Sao Paulo'daki benim yaşadığım alan en düzenli gecekondu.
Şu evlerde.
Bura benim geldiğimde on beş yıl önce şöyle baktığınızda ya bir tane görürdünüz ya iki tane gördünüz apartman. Apartmanlar burada inşaat sektörü çok hareketli. Yeni yeni büyüyor. Ama burada kimse ev almayı sevmiyor. Ev al-, ev satamıyorlar burada. Ev sa-, zordan satıyorlar. Yani nasıl zordan satıyorlar? Anlamı şu. Yani şöyle ki asgari ücretin yarısı e, burada beş yüz real. beş yüz reala sana zordan ev satmaya çalışıyorlar. Ya bin lira iki bin lira depozit vererekten, peşinat vererekten on yıl, on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıl cüzi bir paradan ev alabiliyorsun buradan. Yani ev almak çok kolay burada. Yani durumun olsa da olmasa da. Burada eskiden yani hangi ülke olursa olsun faizin yüksek olduğu, enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde taksitle alışveriş yapmayı çok severler. Bu yaygın olan bir şeydir. Ekonomi bakımından bakarsak. Burası da geçmişinde çok fazla enflasyon olduğundan dolayı e, taksitle almayı çok seviyorlar. Bir de bu ülkede çok seferinde bankaya el konulmuş. Bütün paraları devlet el koymuş önceden ama. Bu benim dediğim otuz sene önce, kırk sene önce olan olaylar. Bu yüzden kimse devlet parayı bankaya koymuyorlar. Burada para bankaya koyma şeyleri yoktur bunların. Siz söyleyin adını. Mevduata para koymayı sevmiyorlar.
Alışkanlıkları yok yani.
Hiç yok. Çünkü üç sefere koymuş banka. Yani banka değil, devlet. Ya düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin üç katında yaklaşık nüfusları var. Ama Türkiye'deki mevduat kadar bankada para yoktur.
Ha, buranın adı Brooklyn. Esas Brooklyn, Brooklyn burası. Onu söyleyeyim. Bak bu Brooklyn şurası, şu kısım.
Ha,
Bak on yıldır böyle otobüs biletleri dört kırk burada.
Metro da öyle. Metro da dört.
Metro dört kırk evet. Burası. İşte burasının burası ayrı bir e, semt oluyor. Burası Mor'un bir tarafı oluyor. Burası Sa- Santa Maro tarafı oluyor. Sizi şimdi şu içeriden götüreceğim. Arkadan dolaşacağız. Burada zaten böyle böyle artık net tek bah-, tek kapılı böyle tek bahçeli evlerden ayrılıyor. E, mü-, binalara geçiyorlar. Ha zenginler ne yapıyor? iki üç katını alıyorlar abicim. Mesela büyük evi sevenler örnek özellikle. Büyük evi sevenler iki üç katını satın alıyorlar abi. Evi birleştiriyorlar. Dupleks, triplex şöyle böyle şundan yapıyorlar abicim. Bak motoru çevirmişler, gördün mü abicim?
gördüm.
Yolun sol tarafına hiç çevrildiğini nerede görebildiniz? Bak bunların her şeyi var ha, görüyor musunuz? Bak lüks motorlar. Sadece ehliyetine ruhsatına bakıyor, bakmak için yani. Başka hiçbir şey yok. Bak buraya da çöktüler. Nasıl çöktü? elli sekiz bin metrekare. Burası bir parktı. Parkın içine bina yapmaya izin verdiler. Normalde yapılmaz. Parkın içine ya. Türkiye'de olsa ne yaparlar değil mi? Ne olaylar çıkartırlar.
Yok şimdi artık yani çıkar yani her yere deliyorlar abi yani.
Yapılıyor değil mi? Abi görün parkın içine.
Ağaçları kesiyorlar.
Bak önü komple park. Bu park alanıydı. Ee, lüks binalar yapıyorlar, görüyor musun? Parkı Global yazıyor.
Türkiye'de artık yeşili görmek artık mumla olacak. Yapay göreceksin artık.
Evet.
İleride beceremiyor.
Burayı iptal ediyoruz. Aynısını yap bak şimdi. Bak böyle bastır. Böyle nişastaya bastır.
İleride iyi dinle. Tamam. Kötü öğrenci.
Evet. Bak şöyle de.